Uf, gitti kafa. Adam gitti. Abi hem göt gitti hem kafa gitti. Araba gitti. Eyvah eyvah. Uuu, hak ettin. Ayaklar gitti. Kafa gitti. Bunun da kafa gitti. Gitti kafa. Herkesin kafası gitti.
Herkese selamlar, ben Fatiko. Bugün sizlerle birlikte izlerken birazcık canınızı acıtacak ama bir o kadar da keyif alacağınız düşme videolarına tepki göstereceğim. Videolarımız hazır. İsterseniz fazla vakit kaybetmeden başlayalım. Çok güzel. Yapma yapma yani. Gerizekalı ya. Sonucu çok belli olan bir video. Güle güle. Uf, gitti kafa. Adam gitti. <laughs> Bu bir önceki videodaki kaktüse oturan adam. Yani biliyorsun öyle bir şey olacağını. Ah. Abi hem göt gitti hem kafa gitti. Araba gitti. Hayır ya. Ah abi çok kötü ya. <laughs> Bu sevimli bir video. Fazla yedi diye kızdı galiba. Gitti gitti. Çok kötü. Eyvah. Eyvah. Oo. Devam. Çocuğum, çocuğum yani çok belli ya. Çok belli. Evet, bir abi kardeş oyunu. Şiddet içeren abi kardeş oyunları. Oo. Bu çok kötü bir şey. Bu yoyolardan bende de vardı. Blazing Teens yoyoları mıydı? Öyle bir şeydi. Eğer ucu böyle takılırsa o yoyolara böyle, çünkü attığınızda hani duruyor. Siz böyle bir tepki verdiği zaman geri dönüyor. Muhtemelen ucu tıkandı bu yoyonun ve yüzüne geliyor. Bir kere benim başıma gelmişti. Çok kötü. Ah, hak ettin. Kesin. Of, kafayı çok kötü vurdu. <laughs> Yine tehlikeli bir şey <laughs> olacak. Aa, çok güzel durdu ama kaykayın lastikleri mi şey? <laughs> Evet, bir gangster ne bu? <laughs> Bir takıldı, iki kere takıldı kaçarken. Muhtemelen alarm çaldı. Hop, oo, çok kötü. Hiç motordan düşmedim ama bisikletten düşmüştüm. Feci can yakıcı bir şey. Bu çocuk gibi düşmemiştim ama. Oo, umarım kafasını vurmamıştır o şeye, kimseye. Çok kötü <laughs> düştü ama düşen insanlara da gülünür şimdi yani. Çok hızlı bir şey gelecek diye düşünüyorum.
The spine of the hill. I'm on a log.
Hala bir şey gelmedi.
There he goes.
Ve ooo, eyvah eyvah.
Gonna get some air. Here you are you okay? I'm dying.
I'm dying. <laughs> Öldüm mü dedi o? Aha. <laughs> Dayının kafa 1 milyon.
Hello, mate.
<laughs>
Not good? Too much drinking. Too much drinking, eh?
Oğlum adamı tutun lan.
Whoa, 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 whoa.
Oğlum yazık ya adama. Oğlum lan. <laughs> Oğlum biriniz de inip adama yardım edin bari. Kaydırak videoları çok kötü ya. Ya eminim sonunda çok kötü bir şey olacak. Çocuk değil o, değil mi? Abla abla abla. Eyvah eyvah. Ayaklar gitti. Yine çılgın bir genç düşecek muhtemelen ki çok kafa gitti. Okey. Oo, eyvah. Bunun da kafa gitti. Videonun sonu çok belli. Çok belli yani. Yırtılacak yani lastik. Oo, çok kötü. Çok güzel bir çocuk geliyor <laughs> ama düştü.
Ow! Shed's there. Okay, go ahead.
Uf. Çok kötü be.
<laughs> Kadın gitti. Güzel atış. Oo, fail.
Oh, you okay, bro?
Kanadı.
You too.
Abi bu videoyu biliyorum. <laughs> Bu video çok kötü. Bak. <laughs> 1, 2, 3. Çok kötü ya. Ulan bari ilkinden atlayabilseydi. İlkinden çakılmış orası.
Do it one more time. 3, 2, 1.
Gitti kafa. Herkesin kafası gitti. Abi iyi ki var ya zemin yoktu orada. Üf. Abicim salak mısın ya?
It's the big one or the really small one? If you're going for big, don't hurt your crotch.
Evet, iki tane genç çocuk ormanda yine çılgınlık peşinde. Videonun sonu çok kötü bence. Aa, yok, o kadar kötü değilmiş. Yine iki genç <laughs> çekiyor. Yok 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 yok. Kaykaydan düşmek de çok kötü. Ben de kullanıyordum eskiden. Abi arabaya çarpma bari. Ya yine yumuşak bir iniş oldu. <laughs> İyi. Abi orası yosun tutmuş. Yosun. Oo! En korktuğum şey bir de dişlerin, ya dişlerin kırılır ya. Tam ağzı çarptı yani. <laughs> Bunun da boyun gitti. Harlem Shake. Abi klozet kırıldı. <laughs> Kedi gitti. Kız gitti. Oğlum <laughs> adam kırdı lan. Bu adamlar çok sert oluyor. Çok güzel, evet.
Eyvah eyvah, araba gitti. Abicim ya çok belli biliyor musun bir şey olacağı. Eyvah. Dur. Ne oldu? Oo, bu sırt üstü gitti. Diğeri nefes alamadı çocuk. Bu da çok belli yani.
So how are you gonna get?
Hayret bir şey olmadı. Aa. Oğlum ne garezin var lan çocuğa. Eyvah.
Oh my god.
Paletta, paletta. Şimdi duracak mı acaba? Evet, adamın poposunu gördük. Amaç ne? Oo, eyvah eyvah gitti. Oha bu bir dakika. Bir az önceki video. Ya çocuğun ayağı kırıldı, kesinlikle kırıldı. <laughs> Bisiklet gitti lan.
Oh my goodness.
Of. Aa, çocuk bayıldı. Bayıldı çocuk. Aa, buna da bir şey oldu. Abi millet siz manyaksınız ya. Düşündüğüm o abi o çok kötü bir şey ya. <laughs> Oğlum orası ne kadar derin olabilir ki? <laughs> Kanalizasyona mı daldın? Gerizekalı ya. İyi ki o demir kafana girmedi. Abla gitti. <laughs> Of. Bunun acısı değil de mahallede top oynayanlar suratına top geldiği zamanki acıyı bilirler. Bu da az önceki de çok fenaydı. Bu birine gelmesin bu. Oo. <laughs> Allah'tan birine gelmedi. Ya yapma bunu işte. Bunu yapma ya. Uf. Ters kafayı vurdu. Çok kötü. Çok kötü düştü. Ne yapıyorsun? Ay, suya da girmedi. Kafa gitti.
Ya bu çok fake bir video olduğu çok belli. Böyle bir şey olamaz ya.
Bill, skating down the hill next to Intimate Treasures, Kingsport, just about Stone Drive.
Kötü geliyor. Çok kötü.
He ain't got no damn sense.
Oo. Çocuğum. Eyvah. Evet. Çok güzel. Ne güzel eğleniyorsunuz. Lan mahvediyorum. Abi sen manyak mısın yani? Çocuğuna niye böyle bir şey yapıyorsun ya? Birisi uçacak ama şu turunculu çocuk uçacak muhtemelen. Abi çok kötü. Heh bak işte. Bu kesin Rus. Kesin Rus bu ha. Yok. Nerenin yöresi tam çıkartamadım ama yani zorun ne ya?
Okay, do it.
<laughs> Bunu koysam mı koymasam mı bilemedim. Bayıldı adam ya. Abi elinden bırakacaksın ya.
Get up, get up, get up, get up, get up, get up.
Ne kadar zor olabilir ki?
Yeah, there it is. Nice.
Okey. Aa! Aa! Bayıldı. Evet. Çok zordu. Yani bazı özellikle 3-4 video benim için çok zordu. Evet, bu eğlenceli videonun da burada sonuna gelmiş bulunuyoruz. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Eğer bana destek olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olabilir. Videoyu beğendiyseniz de beğen tuşuna basmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Bu arada 3 saniye sonra ekrana gelecek end screen'den diğer videolara gitmeyi unutmayın. Bay bay.